Öncelikle bu tabloyu görmek beni çok müteşekkür etti. İl Başkanımız Numan Güçlü Bey'in nezdinde hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi borç biliyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz diyorum. Konuşmama Yüce Allah'ın 99 ismiyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlamak istiyorum. HALK ÖZEL HAREKATI Derneği 15 Temmuz'dan sonra oluşan milli birlik, beraberlik, kardeşlik ruhunu en üst noktaya taşımak için gönüllü her ilden neferlerin ve siz değerli misafirlerimiz gibi bu oluşuma katkı sağlayan herkesin daima sancağımızı yukarı taşımak için bir araya gelmesiyle oluşan bir dernektir. HALK ÖZEL HAREKATI Derneğimizin şu anda 21 il 88 ilçede Türkiye genelinde bir yapılanması mevcuttur. Allah'ın izniyle Hatay'ımızı da müdahale ettikten sonra 22. resmi kurulumu sağlayan derneğimiz arasına Hatay'ı da ilave etmiş olduk. Bizler bu yola çıkarken 15 Temmuz'da kahramanlarımızın tankların önüne yatmasını, uçağı taşlamasını, mermilere göğsünü siper etmesini bir ruh ile, bir eda ile, bir şevk, bir aşk ile kendimize vazife bildik. Nasıl ki İstiklal Harbi, Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Savaşı unutulmaz dedik. 15 Temmuz'u da bizlere her daim oyunlar oynayan, bizi her daim her arenada zora sokmayan batılı emperyalist güçlerin gözüne soka soka biz bunu yaşatmaya and içtik. Bu oluşumda oluşan bütün zorluklara göğüs gerdik. Biz buralara gelirken çok çok badireler atlattık. 15 Temmuz'u yaşatmak adına birçok engellerle karşılaştık. Ama görüyorum ki Yüce Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Şu an bu tablo ve sizler bizim ne kadar doğru, hak ile, adalet ile bu yolda yürümemizi gösterdiğiniz için sizlere yine teşekkürlerimi borç biliyorum.
Bizler 15 Temmuz gecesinde bir liderin, bir reisin, bir adamın dik duruşuyla panik yapmadan bu milleti şaha kaldırışının, şah damarlarına dokunuşunun, ey aziz milletim, bizler kimsenin esiri değiliz. Bizler kimsenin kölesi değiliz. Sizler beni lider seçtiniz ama ben sizin hizmetkarınızın. Çıkın meydanlara, demokrasi zaferini altın harflerle tarihe yazın diyen Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Bu kutlu davada Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmayan devletin üst kademesindeki Başbakanımıza ve ayrıca devletçilik ve milliyetçilik anlayışı ile dik duruşuyla Sayın Reisimize ve devletin yanındaki devlet adamlarına destek veren Sayın Bahçeli'ye de şükranlarımızı borç biliyoruz. Bu dava hak davasıdır. Bu dava adalet davasıdır. Nasıl ki bu dava 5 yaşındaki çocuktan 70 yaşındaki amcamıza kadar herkesin diline 15 Temmuz'un bundan sonraki nesillere aktarılması için var olan Halk Özel Harekatı Derneği'nin sizlerin nezdinde Numan Bey'e bu güzel tabloyu bizlere verdiği için önce Yüce Allah'ımdan sonra kendisinden Allah razı olsun diyorum. Hakkınızı helal edin. Buraya kadar yorduk sizi. Ben bu sıcakta daha fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Onur duydum, gurur duydum. Şahsım adına, yönetim kurulu adına bizleri bu Kilis'ten yalnız bırakmayıp gelen Abuzer Bey'e, Şırnak'tan bizleri bırakmayıp gelen Sinan Bey'e, Denetleme Kurulu Başkanımız Fatma Hanım'a, İstanbul İl Başkanımız Murat Bey'e ve sizlere teşekkürleri borç biliyorum. Allah razı olsun Hatay. Allah razı olsun sizlerden. Sağ olun, var olun. Ve Sayın Divan Kurulu Başkanımızın bir cümlesi aklımda kaldı. Onu da cevaplamak istiyorum. Hatay Mozambik bir şehir. Hatay güzel bir şehir. Sağ olsun Numan Bey ve güçlü aşiretinin sayesinde Hatay'ı da çok iyi tanımış oldum. Bizler de Türkiye genelinde oluşan bir Mozambik'iz zaten. Şu anda Uşak'ından Şırnak'ına, İstanbul'undan Antalya'sına, Erzurum'undan Ankara'sına bu oluşuma her birey olarak, her bir nefer olarak Allah'ın izniyle dava bildik, yol bildik, yoldaş bildik, sarıldık ve bugünlere geldik. İnşallah bundan sonra da en yükseklere, en zirveye çıkabilmek adına hak ile, adalet ile savaşmaya gönülden bizler varız. İnşallah Numan Bey'i Hatay olarak yalnız bırakmayacaksınız. Numan Bey ne kadar güçlüyse biz o kadar güçlüyüz. Onun için Numan Bey'e de Allah yardım etsin diyorum. Bu Mozambik güzel şehirde, halkların kardeşliğinin olduğu bir şehirde Allah yardımcısı olsun inşallah. Sizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.